Merhabalar, nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Bugün sizlere Koç burçları için haftalık genel bakım yapmak istiyorum. Ekim ayının üçüncü haftası için arkadaşlar kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Neyi merak ediyorsanız hayatınızla alakalı niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, e, sıkıntılısınız. Bakın e, yüreğiniz kabarmış ama büyük bir de göz almışsınız. Bir nazar almışsınız. Siz e, şu sıralarda e, kesinlikle üzerinizde bir ağırlık var. E, her şeyi yapıyor olabilirsiniz. İşinizi, gücünüzü ama isteksizlikle yapıyor gibisiniz. E, bu durum geçici ama e, çevre etkileri çok alıyorsunuz canlarım. Biraz dikkat edin konuşmalarınıza olsun. E, insanlara pek böyle bir şeylerinizi anlatmamaya çalışın. Özellikle bu hafta. Ve canlarım, e, ayrılık mevzuları gündemde, can acınız var. Hani böyle yürek acınız var. E, yeni ayrılmış olabilirsiniz ya da çoktan beri görüşmediğiniz, sevdiğiniz bir insanı çok düşünüyor olabilirsiniz. Özlem girmiş olabilir. Hani e, yürek acısı diyor bakın. Bu insanı çok seviyorsunuz. Belki görüşemiyorsunuz. Belki zaman geçtikçe bu iyice e, sizin için üzüntü olmaya başlamış da olabilir ama bu durumla alakalı gelişme olacak. Gönül bağınızdan hani kime e, bir üzüntünüz varsa bu durumda gelişme olacak. Eşinizdir belki, aklınızdaki kişidir. Hani kim için bu dediğime uyumlanıyorsanız ona göre dinleyin. E, evet canlarım. Sürpriz gelişme şöyle yaşanacak, sürpriz gelişme arkadaşlar. E, bir başvurunuz var. E, bu görüşme yapılacak ya da yapılmış gibi duruyor. Her an her şey olabilir yani anlık enerjilerde. Şimdi bakımı önceden yapıyoruz ya arkadaşlar. Mesela üçüncü hafta için bakım yapıyorum. Şu an daha var. Anlık enerjilerde mesela görüşmeler yapıyorsunuzdur. Başvurularınız vardır. Sonuç gelmemiştir. Ama kesinlikle bu üçüncü haftada ben sizi çalışıyor görüyorum. Çalışmayanlar için e, müjdeli haberleriniz olacak. Görüşmeler yapılacak ve içinizde bir e, rahatlık olacak. Şu anki sıkıntınız gitmiş olacak arkadaşlar. Evet canlarım, yol mesafesi var. Bu yola gidiliyor. Ee, görüşme yapılacak bu yolda ama kesinlikle işle alakalı gözüküyor. Bir anlaşma da yapıp geleceksiniz. Yani burada bir sunum yapabilirsiniz. Bir anlaşma, çok önemli bir gelişme yaşanabilir. İş konularında önünüz çok açık.
Koç burçları, e, güçlü bir zamandasınız. E, yarım kalan işleriniz var sanki, yarım yani ertelediğiniz konular diyelim. Ne olabilir? Hepinize göre değişebilir bu mesela. Bu konular tekrardan gündeme gelebilir. Miras e, durumlarınız var. E, pay edilmesi gereken yerleriniz ya da satılması gereken e, belki bu mirasla alakalı durumlar var. Bunlar e, konuşuluyor arkadaşlar. Netice yakın diyor bakın. Yani e, aynı fikirlerde olmayabilirsiniz. Hani e, paylaşacağınız kişilerle. Bundan belki bazı şeyler sorun çıkardı sizin için ama hızlı bir gelişme yaşanacak. Evet canlarım, muhabbet artışı, yani burada sıkıntı yaşadığınız, görüşmediğiniz bir arkadaşınızla muhabbetiniz tekrar gündeme gelecek. Yani bu bir arkadaş ya da yakın çevre olarak gösteriliyor bana. Kiminle sıkıntı, sorun yaşandıysa bu durumla alakalı görüşme yapılacak. Hani bu kişi adım atabilir, belki bir şeyler e, sebep neden olabilir görüşmenize. Karşılıklı bir iletişim olacak arkadaşlar. Hatta bu durumda sizi biraz rahatlatacak. Evet, e, bekleme enerjisi var ama arkanızı dönmüşsünüz. Hani bu beklediğiniz şey neyse umutsuzsunuz. Böyle yapmayın canlarım. Olumlu oldukça her şey gelir önümüze güzel bir şekilde. Beklentilerimiz güzel gelir ama böyle umutsuzca bekliyorsanız bu hem süreci uzatıyorsunuz hem de bu durum geç gelir. Olmaz. Evet canlarım. İki kişi arasında kalmışsınız. Tercih yapmanız gerekiyor. Hani burada e, sevdiğiniz bir insan var. Bu kişiyle yaşamak istediklerinizi yaşayamıyorsunuz, unutamıyorsunuz da. Fakat önünüze bakmak istiyorsunuz ya da e, boşluk hissediyorsunuz. Bilemiyorum. İki kişi arasındasınız. Sevdiğiniz insanla yeni bir insan arasında kalabilirsiniz. Karma yaratmayın canlarım. Çünkü burada sevdiğiniz insanı ben görüyorum. Bir başkasıyla da sohbet ediyorsanız ya da böyle bir şeyler e, düşünüyorsanız, belki teklif aldınız çünkü seçenekler var etrafınızda. Çok beğenilen birisisiniz. E, kafanız karışabilir, karma yaratmayın. Unutun, e, geçmişi unutun, kapatın. Öyle ya da biriyle olun. Bu, bu durum sizi de mutsuz eder. E, kısmetlisiniz, çok kısmetiniz açık. Maddi konularda bir para denkleştirmeye çalıştığınızı görüyorum. Elinizden bir malınızı mı çıkartmak istiyorsunuz? Bunun yerine farklı bir şey mi almak istiyorsunuz? Bir fırsatı değerlendirmek isteyeceğinizi görüyorum. Ama malla mülkle alakalı bu araba olabilir, ev olabilir. E, aklınızda yokken bir şey hemen e, bir gelişme yaşanabilir. Malla mülkle alakalı. Yani fırsatı değerlendirmek isteyebilirsiniz canlarım. Evet.
Hastanız iyileşecek. Bir hasta var burada. Ee, yaşı var bu insanın. Erkek olarak göründü burada. Hani bayan da olabilir ama erkek olarak burada görünen bu. Hastaneye yatma durumu var. Ee, ya da bu süreç yaşanmış da olabilir yakın bir zamanda. Bu kişinin tedavi e, kontrolleri var. İyiye gidecek arkadaşlar. Daha iyi olacak. Ve e, siz bir yol yapacaksınız. Bu yol bir nedenle alakalı olacak. Yani e, işle alakalı da olabilir dedik. Belli bir sebepten dolayı da olabilir. Çalışmıyorsanız da belki de bir anda gelişecek bir yol bu. E, bu yol size iyi gelecek canlarım. Hani kendi halinizde kalmaya da ihtiyacınız var gibi. Sanki böyle e, yorulmuşsunuz. Artık bıkmışsınız, yani bir şeylerden bıkmışsınız. Değişikliğe çok ihtiyacınız var. Bir şey sebep olacak gitmenize, gideceksiniz ve kendinizi daha iyi hissedeceğinizi görüyorum. Evet, hane içinde eşinizle olabilir. Çünkü hane içi sıkıntıları diyor bakım. Ee, burada soğukluk enerjisi var. Dış etkilerden dolayı, çevreden dolayı hani üçüncü kişiler, yakın çevre ilişkilerinde sıkıntılar var. Biraz bunlardan dolayı tartışıyor olabilirsiniz, birbirinize kırgın olabilirsiniz ama arkadaşlar e, bazı şeyler yani dış etkilerden dolayı kavga edildiğinde inanın ki bu hiç bitmez. Ama burada bana gösterilen iki tarafında bu nedenlerden dolayı birbirine inatlaştığı, e, bu durumlar bitmez canlarım benim. Buna bir yol bulmaya çalışın. Ya bu durumu dışarıdaki sorunları eve yansıtmayın ya da bu kişi yapıyorsa bunu, bunu dile getirin rahatsızlığınızı. Bir şekilde orta yolu bulun. Sevginiz kuvvetli çünkü. Ee, vicdanlı bir insan karşınızdaki insan da hani bir şeyleri yapıyor ama rahatsız da oluyor gibi. Evet, sizi de seviyor, siz de seviyorsunuz. Canlarım benim. İkilem, bakın ikilem çok var. Beni dinleyenlerin arasında bir iş yerimi açmak istiyorsunuz. Şu an bir karar verme aşamasındasınız ama ne konuda karar verecekseniz olumlu, hayırlı bir sıkıntıdan çıkıyorsunuz. Büyük bir e, destekçiniz olacak arkadaşlar. Fil var. Arkadaşlar bakın. Fil var ve buradan bir destek alacağınız bana gösteriliyor. Yapmak istediğiniz neyse hayırlı bir durum var ve burada bir destek alacaksınız. Kesinlikle önünüz çok açık ve şanslı olacaksınız. Kazanç da elde edeceksiniz. Bir ortağınız var gibi de bu kişiyle bir sorun yaşıyorsunuz. Eğer ki ortağınız yoksa iş yerinde e, sıkıntı yaşadığınız birisi var sanki iş konularında enerjiniz düşüyor. Bu insan biraz size bilerek yapıyor bazı şeyleri. Fırsat vermeyin sadece. Olabilir arkadaşlar. Baş etmesini bilin. İnan ki her yerde bir insan enerji düşürüyor yani.
Yani her yerde var böyle durumlar. Görüyorum, duyuyorum. Ee, baş etmesini bilmek lazım canlarım benim. Fırsat vermeyin. Yani görmemezlikten gelin, duymamazlıktan gelin. İşinizi aksatacak önemli kararlarda almayın ya da davranışlarda bulunmayın. Yani görmemezlikten gelin sakın. Birisine kızıp da işinizden de olmayın. Çıkma kararı almayın. Evet, güçlü bir insandan destek alacaksınız dedim. O da yakın bir süreçte gözüküyor. Büyük bir kuş var. Haberiniz var. Her an haneye gelebilir. Dışarıdan bir haber alabilirsiniz. Sanki bu mahkemelik bir durumla alakalı. Ya da bu işinizin peşinde koşturan kişi avukatınız olabilir. Size güzel bir haber verebilir ya da sizi yönlendirebilir. Bu gibi konular var. Önünüz açık ama sizden yana her şey. Sadece bazılarınızın zaman meselesi. Ayrılık e, kararı alanlar, e, ayrılık aşamasında olanlar var evliliklerinde. Bu durumlarla alakalı iyi düşünmenizi isterim. Bakın arkadaşlar, bazılarınız da ayrılmış, tekrardan bir araya gelmek istiyorsunuz. Ama bu da olmuyor. Ne yaparsanız yapın toparlanamıyorsunuz. Bu neden e, beraberliğin içerisinde çözüm bulamamışsınız. Ayrılınca da, çünkü sevgi var, ayrılınca da birbirinizi özlüyorsunuz. Tekrar dönmek istiyorsunuz. Ben bunları görüyorum. Yaşayanlarınız olmuş. Ama burada ayrılık aşamasında olup daha mahkeme e, durumları yaşayanlar içinse sevgi var bakın. Pişman olmayın canlarım. İyi düşünün. Fevri kararlardan uzak kalın. Bir anda acele kararlardan uzak kalın. Hani düşünün, taşının, hakkınızda hayırlısı ayrılıksa eğer ki eminseniz bundan, tabii ki bu karar olumlu. İçinize bir sorun. Yani hislerinize bir sorun, sezgileriniz çok açık. Hani içinize siniyorsa bu durum kesinlikle önünüze bakın. Ama burada pişmanlık enerjisine de girebilirsiniz. Sevgi var, acele etmeyin sadece, onu tavsiye ediyorum. Aklınızdaki kişi dönecek, küs olanlar. Bloke varsa açılacak. E, bu insan sizi seviyor canlarım. Gerçekten size çok değer veriyor. Ama bunu gösterememiş, bencillik yapmış. Kesinlikle barışmalar olacak yani. Ve e, iş dünyanızda bir yer almak istiyorsunuz, bir şey almak istiyorsunuz. Bir hedef var burada. Bu hedefinize de ulaşacaksınız yakın bir süreçte. Pes etmeyin. Ne yapmak istiyorsanız pes etmeyin. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.